Herkese merhabalar, ben Ahmet Hilmi Tuna Öztürk, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elektrik elektronik mühendisliğinin 10. videosundayız. Bu videomuzda ne yapacağız? Ufak bir göz atalım. Öncelikle devreden de anlayacağınız üzere çevre akımları metoduna bir göz atacağız. Çevre akımları yöntemi nedir? Öncelikle onu birazcık anlatmak istiyorum. Şimdi şekildeki devreye baktığımızda devrenin iki tane göz olduğunu görebiliriz. Örneğin birinci gözün burası, ikinci gözün burası olduğunu söyleyebiliriz. Yönteme göre şunu yapmamız gerekiyor. Öncelikle her iki göz içinde bir akım yönü belirlememiz gerekiyor. Bu akım yönünü istediğimize göre belirleyebiliriz. Daha sonrasında bu akımlara ilişkin iki bilinmeyenli iki denklem çıkararak bu denklem sisteminin çözümünü yapacağız. Ve bu sayede I1 ile I2'nin sonucuna ulaşmış olacağız. Peki bu çevre akımları yöntemi neye dayanıyor? Onu biraz anlatmak istiyorum. Örneğin şekildeki devreye baktığımızda bu devreyi Ohm kanunuyla çözemeyiz. Belki şuradaki 3 dirence bir yıldız üçgen dönüşüm yapabiliriz. Ama bunu yapmak da bize ne kazandırır? Tabii orası tartışılır. Daha sonrasında belki şunu yapabiliriz. Şu gerilim kaynağı ve buna seri olan dirence bir kaynak dönüşümü uygulayıp bunu akım kaynağına çevirebiliriz. Aynı şekilde şu kaynakla şu dirence de bir kaynak dönüşümü uygulayabiliriz. Fakat kaynak dönüşümü de işi birazcık uzatıp zorlaştırabilir ve eğer soruda çevre akımları yöntemiyle çözün dediyse o zaman çevre akımlarıyla çözmemiz gerekir. Şimdi bu yöntemi nasıl yapacağımıza biraz bakalım. Birkaç önceki videolarımda Kirchhoff'un akımlar ve gerilimler kanununu anlattım. Kirchhoff'un gerilimler kanununa göre şunu yapmamız gerekiyordu. Kapalı bir elektrik devresindeki gerilim düşümlerinin toplamı sıfıra eşitti. Yani burada neyi anlatıyorum? Eğer ki şurası kapalı bir elektrik devresi ise bu gözdeki her elemanın gerilim düşümünün toplamı sıfır olmalı. Yani aslında şundan bahsediyorum. Örneğin burası artı eksi V1 olsun. Şurası artı eksi V3 olsun. Buraya bir çevre çizdiğimde şu denklemi yazmam gerekir. Öncelikle kaynaktan başlayalım. Kaynağın hangi ucuna girmiş akım? Eksi ucuna. O zaman eksi VK1 diyorum. Devam ettiğimde R1'in hangi ucuna girmiş? Artı. R1'in gerilim düşümü nedir? V1. O zaman artı V1 diyorum. Artı V1. Ok işareti devam ettiğinde V3'e gelmiş. V3'ün hangi bacağına? Tabii ki artı. O zaman artı V3 eşittir 0 yazıyorum. Tabii burada V1'in ve V3'ün açılımını bilmek gerekiyor. Bunu da Ohm kanunu videosunda anlattım. Nedir? V eşittir akım çarpı dirençti. Eğer ki ben burada V1'i bulmak istersem V1'in akımı nedir? I1'dir. Direncin değeri nedir? R1'dir. Yani V1'in yerine gidip I1 çarpı R1 yazabilirim. Fakat burada V3'ün bulunması biraz daha sıkıntılı oluyor. Nasıl sıkıntılı?
V3 için yine formülüm nedir? I çarpı R'dir. Ama buradaki akım nedir? Ona biraz bakalım. Şimdi eğer ben I1 gözü için bakıyorsam, şu göze I1 diyorsam, I1 yukarıdan akan akımdır. Ve aşağıdan da aynı zamanda I2 akacaktır. Çünkü I2'nin gözünün de yine saat yönünde olduğunu belirledik. Bu şekilde olursa R3 direncini hangi akımlar etkiler? Tabii ki I1 etkiler ve I2 etkiler. I1 gözü için bakıyorsam tam tersi gelen ne olmalı? Eksi olmalı. O zaman I yerine diyorum ki I1 eksi I2 parantezinde R'nin değeri R3. Yani V3'ü de aslında bu şekilde buluyorum. Teorik kısmını bu kadar anlattıktan sonra biraz daha pratik kısmına geçelim. Bakalım bu uygulamayı nasıl uyguluyoruz? Devre üzerinde çok daha rahat anlayacağınızı düşünüyorum. Şu şekilde bu gerilimleri de silelim. Şimdi şu aşağıdakini de siliyorum. I1 için şu şekilde bir denklem çıkaracağız. Buraya I1 diyorum. I1 gözünden baktığımda kaynağın hangi ucuna gelmiş? Eksi. Kaynağın değeri normalde kaçtı? 9. O zaman eksi 9 yazıyorum. Artı devam ettiğimde R1 direncine gelmiş. R1'in üzerine düşen gerilim neydi? V1'di. Bunu biraz daha pratik şekilde yazıyoruz artık. I1 R1. Yani I1 çarpı I1 çarpı R1. Artı diyorum. Devam ediyorum. Bakın R3'e gelmiş. O zaman R3'ü yazalım. R3'ün üzerindeki akım nedir? Üstten I1 geliyor. Alttan da ters yönde I2 geliyor. Şu akım da I2'dir. Onu unutmuşuz. O zaman bu da I1 eksi I2'dir. Devam ettiğimde bakın tekrar kaynağa geldiğini görüyorum. Artık tekrarlamayacağım. Çünkü her elemanın gerilim düşümünü bir kere yazmam gerekiyor. O zaman bu denklemi eşittir 0, yani 0'a eşitlemem gerekiyor. Şimdi R1'in değerinin 3 ohm olduğunu biliyoruz ve R3'ün değerinin 2 ohm olduğunu biliyoruz. Bunları biraz yerine koyalım. Öncelikle şu eksi 9'u karşıya atalım. Karşıda artık artı 9 olacak. I1 çarpı R1 neydi? 3 ohm'du. I1 çarpı 3 artı R3 yerine 2 koydum. 2 parantezinde I1 eksi I2 oldu. Eşittir. Eksi 9 geçmişti. 9 olmuştu. Bu denklemi biraz daha düzenleyelim. Ne olacak değerim? 3I1 artı 2'yi içeriye dağıtalım. 2I1 eksi 2I2 eşittir 9. Şimdi buradan bunu düzenlediğimde 5I1 eksi 2I2 eşittir 9 olur. Yani aslında birinci denklemim bu. Başka bir işlem yapmıyorum. Bu denklemi köşeye taşıdım. Şimdi sıra geldi ikinci denklemi çıkarmaya. O zaman şurayı bir temizleyelim. İkinci denklemi daha temiz bir şekilde çıkaralım.
Şuraya da I2 yazalım artık. Bu I2 olsun. Şimdi I2 için baktığımda da artık hangi elemandan başladığım önemli değil. Öncelikle gelin R3 direncinden başlayalım. R3 direnci için ne yapıyorduk? Öncelikle R3'ü yazalım. R3'ü etkileyen akımlar hangileri? I1 ve I2 idi. Ben hangi göz için bakıyorum? I2 gözü için bakıyorum. O zaman diyorum ki akım bu yönde akıyordur diyorum. Dolayısıyla ters yönde gelen nedir? I1'dir. O zaman I2 eksi I1 yapıyorum. Devam ettim, artı dedim. Bakın R2'nin üzerine gelmiş. R2 etkileyen akımlar tabii ki I2'dir. O zaman buraya R2 çarpı I2 dedim. Bakın devam ettim. Kaynağımın artı ucuna gelmiş. Kaynağımın değeri 12. O zaman artı 12 yazıyorum. Ve eşittir 0 diyorum. Çünkü gerilim düşümlerinin toplamı 0'a eşitti. O zaman bu denklemi biraz daha düzenleyelim. R3 2 ohmmuş. R2 de 5 ohmmuş. Şimdi 2 çarpı I2 eksi I1 yazıyorum. Artı buradaki R2 5 ohm'du. 5 çarpı I2 eşittir eksi 12. Neden karşı tarafa eksi 12 olarak attım? Çünkü şunu istiyorum. Denklem sistemimde eşitliğin bir tarafında bilinenler olsun, diğer tarafında ise bilinmeyenler. Yani benim burada bilinmeyenlerim nedir aslında? I1 ve I2'dir. O yüzden I1 ve I2'yi yalnız bırakıyorum. Şimdi şu şekilde denklemi biraz daha düzenleyelim. İçeri açalım şu 2'yi. 2i2 eksi 2i1 artı 5i2 eşittir eksi 12. Şimdi bu denklemi bir düzene göre yazmam gerekiyor. Hangi düzene? Önce I1'ler, sonra I2'ler, sonra bilinenler olacak şekilde yazacağım. Yani aslında ilk denklemi çıkardığım gibi. Şöyle yapıyorum. Eksi 2i1 artı 7i2. Bununla bunu topladım. Eşittir eksi 12. Bu da ikinci denklemimdir. Aslında denklemleri çıkarmak bu kadar basit. Sadece tek takılacağınız nokta şu ortadaki direncin üzerindeki akımdır. I1 ve I2'nin yönünü kendiniz belirlediğiniz için bu dirençte aslında bir çakışma olduğunu biliyorsunuz. Aslında şunu söyleyebilirim size. Eğer ki iki gözün akımını da saat yönünde verdiyseniz, o zaman ortadaki direncin akımı her zaman baktığınız göz eksi karşı göz. I1'den bakıyorsam I1 eksi I2, I2'den bakıyorsam da I2 eksi I1 olacak. Ortadaki direnç çarpı artık hangi gözden bakıyorsanız eksi karşıdaki göz. Ezberlemek isteyenler için bunu söyleyebilirim ama ezber tavsiye etmiyorum. Ben işin detayını burada size anlatmaya çalıştım. Umarım o kısmı anlamışsınızdır. Şimdi iki bilinmeyenli iki tane denklemimiz var. Buradan sonrası artık sizin matematiksel işlem yeteneğinize kalmış bir şey. Ben burada size iki tane yöntem göstereceğim. Şu an aklıma gelen iki yöntem var.
Birincisi, bu yöntemlerden birincisi yok etme metodu. Üstteki denklemi 2 ile çarpıyorum. Alttaki denklemi ise 5 ile çarpıyorum. Oluşacak yeni denklemleri şu alt tarafa yazalım. 2 ile her elemanı çarpıyorum. 2 çarpı 5I1 10I1 yapar. Eksi 2 çarpı 2I2 eksi 4I2 yapar. Ve eşittir 2 çarpı 9 18 yapar. Aşağıya geldiğimde 5 çarpı eksi 2I1 eksi 10I1 yapar. Artı 5 çarpı 7I2 35I2 yapar. Ve eşittir dediğimde 5 çarpı eksi 12 de eksi 60 yapar. Şimdi belki yapmak istediğimi anlayanlar anlamıştır ama anlamayanlar için ufak bir tekrar etmek istiyorum. Yok etme metodunda adından da anlaşılacağı gibi bir yok etme yapmamız gerekiyor. Yani burada ne yapıyoruz? Şimdi iki bilinmeyenli iki denklem sisteminde öncelikle ben dedim ki I1'lerin katsayılarını eşitleyeyim. Bakın 5I1'i 2 ile çarptığımda 10I1'e ulaştım. Eksi 2I1'i 5 ile çarptığımda da eksi 10I1'e ulaştım. Dolayısıyla ben bu iki denklemi alt alta topladığımda ne elde edeceğim? Artı 10I1 ile eksi 10I1 birbirini götürecek. Buradaki 35I2 ile eksi 4I2'yi birbiriyle topladığımda ise 31I2 kaldığını göreceğim. Ve burada eksi 60 ile artı 18'i topladığımda şu şekilde burada eksi 42 kaldığını göreceğim. Ve buraya eksi 42 yazıyorum. Şimdi I2'yi yalnız bırakalım. Her iki tarafı da 31'e bölelim. Şu şekilde. Buradaki 31 ile buradaki 31 birbirini götürdü ve I2 eşittir eksi 42 bölü 31 değerine ulaştık. Eğer ki bunu da hesap makinenizden hesaplamak isterseniz eksi 1,354 amper sonucuna ulaşırsınız. Şimdi I2'nin değerini bu şekilde bulduk. Şu şekilde şuraya bir taşıyalım. Bu I2'nin değerini istediğiniz herhangi bir denklemde, yani şu eksi 1.35'i istediğiniz herhangi bir denklemde yerine koyarsınız ve o denklemde sadece I1 kalacağı için oradan da I1'in değerini bulabilirsiniz. Bu bir çözümdü. Şimdi ikinci çözümümüze geldik. I2'nin değeri dediğim gibi şu üst tarafta bir kalsın. Birazdan kıyaslamak için onu kullanırız. Şimdi ikinci yöntemimize biraz anlatmak istiyorum. İkinci yöntemimiz bu yok etme metodunu kullanamadığımız ya da hocamız illaki ikinci metodu yani Kramer metodunu kullanın diyorsa o zaman bu Kramer metodunu kullanacağız. Peki Kramer metodu nedir? Nasıl uygulanır? Birazcık ona bakalım. Kramer metodunda bir tane değişkenimiz vardır ve bu değişkenimizin adı determinanttır. Eğer iki tane bilinmeyenim varsa iki bilinmeyen için birer determinant yazmam lazım. Yani birinci için determinant 1 yazdım, ikinci için determinant 2 yazdım. Eğer 3 tane bilinmeyenim olsaydı bir de determinant 3'ü hesaplamam gerekecekti. Ama artık determinant 3'üm yok. O yüzden determinant Determinant 1 ve determinant 2'yi bulmam benim için yeterli. Şimdi bunların bir de birer formülleri var. Şu şekilde bir de formüllerini çıkartmayı öğrenelim. Bakın determinant için şu işlemi yapmamız gerekiyor. Çok kolay, sakinlikle dinlerseniz hepinizin yapabileceğini düşünüyorum. Öncelikle determinantın içine I1'lerin katsayılarını yazıyorum. Burası ilk sütun. İkinci sütuna geldiğimde I2'lerin katsayılarını yazıyorum. Determinant 1'e geldiğimde artık determinantın indisi 1 olduğu için ilk determinantımda indisi, şu alt taraftaki değere indis deniyor. İndisi 1 olanları kaldırıyorum ve yerine eşitliğin sağ tarafındakileri yani gerilimleri koyuyorum. O zaman şöyle olacak. İlk sütunumuzdan I1'ler kalkacak, yerine V'ler gelecek. İkinci sütunumuzda ise herhangi bir değişiklik olmayacak ve burada I2'ler yazmaya devam edecek. Sıra geldi determinant 2'ye. Determinant 2'yi de şu şekilde yapıyoruz. İndisimiz 2 olduğu için ilk determinantımızdan indisi 2 olanları kaldırıyorum. Yani ikinci sütundaki I2'leri kaldırıp yerine V yazıyorum. İkinci sütunda artık V yazıyor. Sıra geldi ilk sütunuma. İlk sütunda da artık herhangi bir değişim yapmayacağım için determinantta gördüğüm gibi I1'leri yazıyorum. Yani şurada gördüklerimi. Aslında formüller bu şekilde basit. Bunun hesaplanması birazcık karmaşık gelebilir ilk etapta. Fakat doğru sonuca her zaman ulaştıran bir yöntemdir. Şimdi determinantın hesaplanışıyla bir yola çıkalım. Öncelikle I1'lerin katsayılarını yani 5'i ve eksi 2'yi yazıyorum. I2'lerin katsayıları eksi 2 ve 7'yi yazıyorum. Ve determinantımı kapattım. Buradaki işlem şudur arkadaşlar. Öncelikle bununla bunu çarparız çapraz bir şekilde ve bu değere A deriz. Şununla şunu çarpıp çapraz bir şekilde bu değere de B deriz. Determinantın sonucunda bulacağımız değer ise A eksi B olur. Buradaki eksilik tamamen işlemden kaynaklanan bir eksilik. Örneğin B'yi eksi 35 buldunuz diyelim. Burada ne yazmanız gerekiyor? A eksi eksi 35. Yani bu B'de eğer eksi bulduysanız bu eksiği mutlaka yazıyorsunuz. Unutmuyorsunuz hiçbir şekilde. Şimdi hesaplanışına gelelim. Çok daha basit bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Öncelikle bakın ilk işlemimizde 5 çarpı 7 demiş. Bunun değeri nedir? 35. Eksi 2 çarpı eksi 2 demiş. Bunun değeri nedir? Artı 4. Dolayısıyla buraya şunu yazmam gerekiyor. 35 eksi 4. Dediğim gibi buradaki eksilik tamamen işlemden kaynaklanan eksilik. Ve bu neye eşit? 35 eksi 4'ten 31'e eşit. Determinant birimin değerini buldum. Sıra geldi determinant 2'yi bulmaya. Determinant 2 için de V'lere bakalım.
V'ler 9 ve eksi 12'ymiş. O zaman onları yazalım. 9 ve eksi 12. Şimdi I2'lerin katsayılarına bakalım. I2'ler de eksi 2'ye artı 7'ymiş. O zaman onları da yazalım. Sıra geldi hesaplanmasına. Hesaplanması şu şekildeydi. 9 ile 7'yi çarptım. 63. İşlem gereği eksi koydum. Eksi 12 ile eksi 2'yi çarptım. Artı 24 etti. Bu şekilde yazıyorum. Yani 63 eksi 24 yaptığımda 39 sonucuna ulaşıyorum. Determinant 2'nin değeri de 39'muş arkadaşlar. Sıra geldi determinant 2'ye. Peki bunun hesaplanmasında ilk sütuna ne yazacağız? Formülden de gözüktüğü gibi I1'lerin katsayılarını. I1'lerin katsayıları 5'e eksi 2 idi. Yazalım. 5'e eksi 2. Sıra geldi V'lerin katsayılarına. O zaman V'lerin katsayılarını da yazalım. 9'a eksi 12 idi. Şu şekilde 9'a eksi 12 idi. Eşittir diyorum. Buradan 5 ile şu şekilde göstereyim. 5 ile eksi 12'yi çarptım. Eksi 60 yaptı. İşlem gereği arada eksi vardı ve buraya parantez açıyorum. Eksi 2 ile 9'u çarptım. Burası eksi 18 etti. Eksi 18'i parantez içerisine yazdım. Öğrenciler burada bunu çok karıştırıyor. Nasıl karıştırıyor? Yapılan bir hatayı gösteriyorum şu şekilde. Öncelikle gidiyorlar 5 ile eksi 12'yi çarpıp eksi 60 yazıyorlar. Eksi 2 ile 9'u çarpıyorlar. Eksi 18 yazıyorlar. Ve bunun sonucunu eksi 78 buluyorlar. Bu tamamen yapılan bir hatadır. Eğer bunu yaparsanız I2'nin sonucunu yanlış bulursunuz. Fakat burada biz ne yapıyoruz? Bu işlemi yapalım. Eksi 60, bu eksiyi içeri dağıttım. Eksi çarpı eksi 18 artı 18 yaptı. Eksi 60 artı 18 ne yapar? Eksi 42 yapar. Şimdi eksi 78 nerede? Eksi 42 nerede? Neredeyse iki katı gibi duruyor. Fakat tam iki katı da değil. Dolayısıyla determinant 2'nin değerini de 42 buldum. Tamam, bu değerleri bulduk ama ne işimize yarayacak diyebilirsiniz. Bu değerler şu işimize yarıyor. I1 için determinant 1 bölü determinant yapıyorum. I2 için determinant 2 bölü determinant yapıyorum. Aslında çok ezber bir formül yok. Sadece I1'i bulmak istiyorsam aynı indise sahip olan determinantı ana determinanta bölüyorum. I2 için I2'nin indisi 2. O zaman o indise sahip olan determinant bölü ana determinant yapıyorum. Tamamen bu kadar basit. Şimdi sıra geldi bunların hesaplanmasına. Bakın determinant 1 için determinant 1'i 39 bulmuştuk. 39 bölü 31.
Determinant 2'de ise determinant 2'yi eksi 42 bulduk. Bölü determinantımız 31'di. Şimdi eksi 42 bölü 31'i hesap makinemizden yapalım. Değeri eksi 1.354 çıkıyor. Burada I2'yi eksi 1.354 bulduk. Peki yok etmede ne bulmuştuk? Yok etmede de yine eksi 1.354 bulmuştuk. Şimdi I1'in değerine buradan bakalım. 39 bölü 31 yapıyorum. 1.258 sonucuna ulaşıyorum. Yani determinantların hepsini bulduğumda bütün akımların değerine bu kadar ulaşmak basit. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Bunlar şunlar. Şuraya gelelim. Bakın I1'i ne bulmuştum? I1 1,258, I2 ise şuradan bakalım. Eksi 1,354 şu şekilde. Ve sorunun şu içini de biraz temizleyelim. O zaman daha rahat anlatacağım. Şimdi biz I2'nin hangi yönde aktığını söylemiştik? Saat yönünde aktığını söylemiştik. O zaman şunu diyebiliriz. Saat yönüne göre, yani bu yöne göre eksi 1.354 amperlik bir akım akıyor. Birimleri sakın unutmayalım. Birimler çok önemli. Eksi 1.354 amperlik bir akım akıyor. Fakat saat yönünün tam tersinde de 1.354 amperlik bir akım akıyor. Yani burada şuna değinmek istiyorum. Eğer bu bulduğunuz değerler, yani I2 için eksi 1.354 bulduysam bu saat yönündeki değerdir. Eğer bunu artı değere çevirmek istiyorsam, yani artı 1.354 diyorsam sorunun başına referans aldığım düğümün tam tersi yöndedir diyorum. Şimdi I1 için bakalım. I1'e ben dedim ki saat yönünde akıyor ve 1.258 buldum. O zaman artı bulduğum için bunun yönü doğrudur diyorum ve 1.258 akıyordur diyorum. Dolayısıyla burada şuna değinmek istedim. I1'i pozitif yaptığımızda referans aldığımızdan tam tersi yönde aktığını vurguluyorum. Şimdi burada şu nokta karşımıza çıkıyor. R3'ün üzerinden geçen akım. Bu akıma da I3 diyelim. Bu akımı nasıl bulacağız? Bu çıkardığımız iki denklemden bulmamız mümkün değil. Nasıl mümkün değil? Çünkü orada I3 diye bir değişkenimiz yok. O yüzden orada I3'ü bulmamız mümkün değil. Fakat biz şunu biliyoruz. Kirchhoff'un akımlar kanunu. Bu neydi? Bir düğüme giren akımların toplamı çıkan akımların toplamına eşittir. Şimdi şu düğümü baz alarak bir denklem yazacağım. Ne yazıyorum? Giren akımlar I1 artı I2, çıkan akımlar I3. Dolayısıyla I1 artı I2 I3'e eşitmiş. Yani buradan ne yapmam gerekiyor? Şunu yapıyorum. Tabii ki 1,258 artı 1,354 eşittir 2,612 amper. I3'ü de şu şekilde 2,613 amper buldum. Şimdi diyebilirsiniz ki ben I2'nin yönünü değiştirmek istemiyorum. Neden değiştirdik? Tamam, değiştirmeyelim. Bakalım o zaman I3'ü ne bulacağız? Şimdi I2'nin asıl yönü neydi? Referans aldığım yön bu yöndü. Eksi 1,354 bulmuştum. Şu yukarıdaki I3 değeri kalsın, bir kıyaslayacağız şimdi. Ne diyorduk Kirchhoff'un akımlar kanununa göre? Bir düğüme giren akımların toplamı çıkan akımların toplamına eşittir. Giren akımlar neler? Bakın bunların isimleri var. Giren akım düğüme sadece I1'dir. O zaman I1 neye eşitmiş? Çıkan akımların toplamına. Çıkan akımlar neler? I3 artı I2'dir. Bunların değerlerini yazalım. 1,258 I1'in değeri. I3'ün değerini henüz bilmiyorum. I2'nin değeri eksi 1,354, eksi 1,354. Buradan I3'ü yalnız bıraktığımda 1,258 artı 1,354 yapıyorum. Ve buradan I3'ün değerini 2,613 amper olarak buluyorum. Şimdi neymiş?
İstersek I2'nin yönünü değiştiririz, istemezsek değiştirmeyiz.
Ama her zaman pozitif yönde akımın aktığını söylemek daha doğru olur. Çünkü biz elektrikte neyi kabul ediyorduk? Akım artıdan eksiye doğru akar. Şimdi ben size bütün ihtimalleri göstermek istediğimden dolayı bu şekilde yapıyorum. Örneğin sorunun düzeni şu şekilde olsun. Şu akımların yönünü bir silelim. Hocamız bize desin ki I1 bu yönde aksın, I2 bu yönde aksın ve I3 de bu yönde aksın. O zaman ne yapacağız? Yazalım isimlerini I1, I2 ve I3. Şimdi biz her gözün değerini bulduk ama burada birazcık işler karışıyor. Şimdi neydi bizim amacımız burada? Bir düğüme giren akımların toplamı çıkan akımların toplamına eşitti. O zaman giren akımlar I2 artı I3, çıkan akım I1. Buradan da şunu söylemem gerekiyor. Şimdi dedim ki ben sorunun başında referans olarak I1 saat yönünde akıyordu dedim. Ama hoca bana demiş ki hayır, saatin tersi yönünde alacaksın demiş. Eğer saat yönünde akarkenki değeri 1,258 ise saat yönünün tam tersinde akarkenki değeri eksi 1,258'dir.
Şimdi I2 için bakıyorum. Ben dedim ki I2'ye sorunun başında saat yönünde aksın. Okun yönünü saat yönünde çizdim. Ama hoca soruda demiş ki hayır. I2 saatin tam tersi yönde akıyor. O zaman I2'yi kaç bulmuştum? Eksi 1.354. Bu değeri eksiyle çarpıyorum. Yani artı 1.354 buluyorum. Ve buradan ben diyorum ki I3'ün değerini zaten bilmiyorum. Ama yazalım. Artı I3. Şimdi buradan I3'ü yalnız bırakmak istersek o zaman da diyoruz ki I3 eşittir eksi 1,258. Şu artı 1.354'ü karşıya geçiririm. Eksi 1.354 ve aslında buradan şunu söylerim. I3 eşittir eksi 2,613 amper. Bunu da bu şekilde bulurum. Diyeceksiniz ki <laughs> sürekli böyle söylüyorum ama bütün detaylarını anlatmak istediğim için yapıyorum. Şimdi sorunun başında I3'ü 2,613 bulmuştuk. Burada da eksi 2,613 bulduk. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Ben sorunun başında, yani biraz önce I1, I2'yi bulup I3'ü bulduğumda dedim ki I3 aşağı yönde akar dedim. Çünkü eğer bir düğüme iki tane akım giriyorsa bir tane akım da çıkıyordur. Muhtemelen çıkmak zorunda. Ama hoca da demiş ki I3 yukarı yönde olsun. Tamam, yani yukarı yönde eksi 2,613 iken aşağı yönde aldığımızda 2,613 olur. Yani aslında bu sağa, sola, yukarı, aşağıya yönler şunu ifade ediyor. Akımın artı ya da eksi olmasını. Umarım bu kavramı da anlamışsınızdır burada. Bu derste benim anlatacaklarım bu kadar. Bu dersi bu arada tekrar yüklüyorum. Yani bu arada bir işlem hatası yapmışım. Burada 5 ile eksi 12'yi çarpıp eksi 70 bulmuşum. Ve bu da 1 virgül, yani eksi 1,6'larda bir akım değerine sebep olmuş. Bu oynatma listesine değer verdiğim için ve YouTube kanalıma değer verdiğim için bunu tekrar çekmek istedim. Umarım bu videoyu da tekrar izlersiniz. Çünkü ne benim hata yapmamı ne de sizin hata yapmanızı isterim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Açıklama kısmına örnek sorular ekliyorum. Onlara mutlaka göz gezdirin. Cevapları da var soruların. Aynı zamanda açıklama kısmında iletişim bilgilerim de var. Oradan da benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda da 3 gözlü devre çözeceğim. O videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.